Merhaba çocuklar. İngilizce dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle asking for permission, yani izin isteme, singular and plural nouns, yani tekil ve çoğul isimler üzerine konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. İzin istemek iki soru şekliyle oluyor. Can I ve may I ile başlayan sorularla izin isteyebiliriz. Örnek verelim. Can I use your pencil, please? Yes, you can. Kalemini kullanabilir miyim lütfen? Evet, kullanabilirsin. İzin istemek için ve izin vermek için de aynı zamanda can'i kullanıyoruz. Yani can ile başladıysa soru, cevap olarak da can ile cevap veriyoruz. Ve bir de may I ile başlayan sorularla izin isteyebiliyoruz. Ancak may I biraz daha resmi bir yöntemi izin istemenin, yani bir öğretmenimizden, bir büyüğümüzden, daha böyle resmi bir yere gittiğimizde, bir şey yapmak istediğimizde izin almak için kullanacağımız soru çeşidi may I. Yani şöyle örnek verelim. May I ask a question, please? Yes, you may. Bir soru sorabilir miyim lütfen? Evet, sorabilirsin. Ama çocuk burada ne yapıyor? Öğretmeninden soru sormak için izin istiyor. O yüzden may I ile ya da may I go to toilet, please? Tuvalete gidebilir miyim lütfen? Yes, you may. Yine kendi olduğu gibi soru ne ile başlıyorsa cevabı da onunla veriyoruz. Yani may I ask a question demiş. Biz burada cevap olarak yes, you may diyoruz. Şimdi de kelimeleri tekil ve çoğul hallerine bir bakalım. Türkçe'de biz kelimenin sonuna ler ve lar getirerek kelimeyi çoğul yapıyoruz. Yani masa, masalar, kalem, kalemler. Biz de bu şekilde. Ancak İngilizce'de farklı bazı kurallar var. Bunlardan biri ve en basit olanı kelimenin sonuna s getirerek kelimeyi çoğul yapmak. Yani car, cars, araba, arabalar, house, houses, ev, evler, book, books, kitap, kitaplar, pen, pens, kalem, kalemler, ruler, rulers, cetvel, cetveller.
İlk kuralımız bu şekilde. Devam edelim. İngilizce'de bazı kelimeler S, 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 H, C, H ve X ile bitiyorsa o kelimenin sonuna sadece S değil ES koyarak kelimeyi çoğul yapıyoruz. Örnek verelim. Kiss. 2 S ile bitti gördüğünüz gibi. Kisses. Öpücük, öpücükler. Match. Matches. Box. Boxes. Brush. Brushes. Fox. Foxes. Gördüğünüz gibi okunuşu da değişiyor ve yazılışı da sonuna ES olarak gelip o kelimeyi çoğul yapıyor. Bu kurala dikkat edelim. Bir diğer kuralımıza gelelim. Bir isim, bir kelime Y ile bittiği zaman yine onun sonuna S harfi gelerek onu çoğul yapıyor. Ancak burada dikkat etmemiz gereken önemli bir şey var. Eğer bu kelime Y ile bittiyse önce onun önündeki harfe bakıyorum. Eğer onun önünde bir sesli harf varsa o zaman sonuna sadece S alıyor. Yani örnek verelim. Boy. Boy kelimesinin sonunda Y var. O zaman onun önündeki harfe bakıyorum. Boy'un önünde ne var? O harfi. Yani O sesli bir harf. O zaman sonuna sadece S harfi geliyor. Yani boys. Holiday. Y'nin önünde A yine bir sesli harf. Holidays. Key. Key. Y'nin önündeki harf E sesli bir harf. Keys. Ancak bu kelimenin sonu yine Y ile bitiyorsa ancak bu Y'nin önündeki sessiz harf sessizse eğer o zaman o kelimenin sonuna IES gelip onu çoğul yapıyor. Örnek verelim. Party. Party kelimesindeki sonunda Y var. Şimdi kuralıma bakıyorum. Y'nin önündeki harf nedir? T. Yani bu bir sessiz harf. O zaman Y düşüyor. Parties oluyor. Yani Y'nin sonuna sadece S gelmiyor. Parties ya da lady. Y'nin önündeki harf D. O bu bir sessiz harf. O zaman ladies. Story. Sonundaki harf Y. Onun önüne bakıyorum. R. Bu bir sessiz harf. O zaman Y düşüyor. Stories.
Son olarak da bir kelime F ya da FE ile bitiyorsa onları düşürüp sonuna VES ekleyip onu çoğul yapıyoruz. Yani knife, bıçak, gördüğünüz gibi F, E ile bitmiş. O zaman onun sonundaki o FE düşüyor. Knives, bıçaklar. Wife, yine FE ile bitmiş. Wives. Ya da leaf, bu sefer sadece F ile bitmiş. Leaves, yapraklar. İngilizce'de de bazı kelimeler bu kuralların hiçbirine uymuyorlar. Onların kendi kuralları var. Onlar sadece bazı harfleri değişerek ya da tamamen kelimeyi değişerek çoğul oluyorlar. Nedir bunlar? Birlikte bakalım. Man, adam demek. Men, bu A, E oluyor. Adamlar. Ya da woman, kadın. Woman yine A, E oluyor. Man'de olduğu gibi kadınlar. Child, çocuk. Children, çocuklar. Child olmuyor. Child, children. Foot, 2 O, I, O, E, E oluyor. Feet, ayaklar. Tooth, diş. Teeth, 2 E ile teeth, diş oluyor. Dişler. Mouse, fare. Çoğulu fareler. Mice. Fish hiç değişmiyor. Her zaman fish kullanıyoruz. Çoğul balık içinde, tekil balık içinde. Aynısı sheep için de geçerli. Koyun. Son olarak da bir örnek. Person, people. İnsanlar. Yani persons olmuyor. People. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki İngilizce dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.